İman varsa Allah Celle Celaluhu sana güneşi musahhar kılar, emrine amade kılar. İman varsa ay sana musahhar kılınır, emrine amade olur. İman yoksa da aziz kardeşlerim, sen parmağına batan bir dikenin acısında bile acizlik hissedersin. İman büyük bir imkandır, her zaman söylediğimiz gibi. Allah Azimüşşan Hazreti Musa aleyhisselamı Kızıldeniz'in yanına getirince Hazreti Musa aleyhisselam orada Allah Celle Celaluhu imanının en zirvesinde döndü baktı. Deniz düşman gibi, adı üzerinde. Sonra düşmana baktı. Firavun ordusuyla beraber geliyor. Deniz gibi düşman. Böyle bir şeyin içerisinde Hazreti Musa aleyhisselam. Ama Hazreti Musa imanının gereğini o güne kadar yaptı. İmanı ne emrettiyse, Allah kendisine neyi buyurduysa onun gereğini yerine getirmeye çalıştı Hazreti Musa aleyhisselam. Ve Allah Celle Celaluhu çaresizliklerin en zirve noktasında, kimsesiz kaldığımı düşündüğüm dediğin yerde sana çare olup, kimse olup yetişiyordu Allah Celle Celaluhu. Deniz karşında düşman gibi, Firavun ordusu deniz gibi geliyor senin üzerine. Allah Celle Celaluhu o insanın en aciz kaldığı yerde imanının büyüklüğünü Musa aleyhisselamın şahsında gösteriyordu. İdrib bi'asake. Ey Musa, asanla bir vur bakalım dedi. Hazreti Musa aleyhisselam asasıyla vurdu denize. Fenfecerat. Allah Celle Celaluhu orada o anda açıverdi. Öyle bir şey açıverdi ki 12 tane yol açtı. Deniz ikiye yarıldı. Her bir kavmin geçeceği yollar da birbirine işaretlendi adeta. Ve Allah Celle Celaluhu'nun son anda, o Firavun'un ordusuyla birlikte geldiği anda, son nefesinde, son enerjisinde, son dakikasına kadar Allah Allah diyen Hazreti Musa'ya Allah deniziyle yardım eyledi. Yardımın bir tek sebebi vardı orada: İman. Yardımın bir aleti vardı orada. Sadece insanların kullandığı ağaçtan mütevellit bir dal parçası asaydı. Başka bir şey yoktu. Elindeki bütün silah Hazreti Musa Aleyhisselam'ın buydu. Tek silah vardı elinde. Allah'ın emriyle vur dedi ve Hazreti Musa vurdu. Deniz onun emrine amade oldu. Ayrıldı ikiye ve onlar karşıya geçtiler Kızıldeniz'den. İman buydu aziz kardeşlerim. Çaresizliklerin zirve yaptığı noktada imanında şüphen duymayan insana Allah Celle Celaluhu'nun yetişmesinin adıdır iman. O yüzden imanımıza yatırım yapmak lazım aziz kardeşlerim. Allah'a olan imanımızı kamil hale getirebilmek için elimizden gelen bütün gayreti sarf etmemiz lazım. Hazreti Ali'nin o sözünü bir hatırlayalım. Ne diyordu Hazreti Ali kerremallahu vece? Şu anda bütün perdeler kalksa, perdeler kalksa ben alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu'yu temaşa etsem, görsem, perde kalksa, vallahi Ali bin Ebi Talib'in bir damla kadar, bir zerre kadar imanı artmaz diyor Hazreti Ali. Yani görsem Allah karşımda imanım artmaz diyor Hazreti Ali kerramallahu veche. Niye? Çünkü seraba, baştan ayağa, tepeden tırnağa, hücrelerine varana kadar imanla dolmuş Hazreti Ali zaten. Nereyi dolduracaksınız? Hangi boşluğu dolduracaksınız ki Hazreti Ali ile ilgili? Öyle iman etmiş alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu. O yüzden aziz kardeşlerim, İman insanın kamil bir hale gelmesi, kemalete ulaşması için imanın da aziz kardeşlerim bir yolculuğu vardır. Nereden? İman insanın Rabbini tanıması anından itibaren başlar, mezara kadar aziz kardeşlerim İmanın insanın hayatında elbette ki büyük bir koruyuculuğu, büyük bir yön göstericiliği vardır. İmanı olan yürek ne güzel. İmansız bir yürek sinede yüktür diyor ya şair. Sinede yük bir şekilde geçer gider. O yüzden aziz kardeşlerim, bizler şu kainatta zerre kadar varlıklarız. Zerrenin dahi daha kainata göre düşündüğümüz zaman görülmez haliyiz adeta. O halde gelin Allah Celle Celaluhu imanımızı her zaman olduğu gibi yenileyip Allah'a dönelim. İmanımızın kamil olması için alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu'ya yalvar yalvar yakaralım. İman varsa aziz kardeşlerim, devletlerin en büyüğüne. İmanın yoksa, yani Ataullah İskenderi'nin dediği gibi, Allah'ın varsa neye muhtaçsın? Allah'ın yoksa neyin var ki senin? Dünyanın en zengini olsan, doğudan batıya, kuzeyden güneye, bütünüyle Firavun gibi mührü elinde tutsan, insanların yönetimi benim elimdedir. Şu suları akıtan, nehirleri akıtan benim desen, ana rabbukumul ala, ben sizin yüce Rabbinizim desem bile, aziz kardeşlerim, dünyanın en acizi, en fakiri, en çaresizi sensin. Çünkü sende zerre kadar iman yoktur. Ama imanın varsa, sen öyle bir imana sahipsen, imanın varsa, Allah'a imanın varsa aziz kardeşlerim, işte o zaman sen dünyanın her şeyine maliksin demektir. Senden daha güçlü kimse yok demektir. Allah Celle Celaluhu Resulünün diliyle kalbinde iman olan insanı cehenneme koymayacağını bizlere ifade eder. Allah Celle Celaluhu kalbinde iman, zerre kadar imanı olan insanı cehenneme koymayacağını ifade eder. Zerre kadar iman. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün öyle buyurdu. Buyurdular ki, kalbinde zerre kadar iman olan cehenneme girmez dedi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ya Resulallah, kalbinde zerre kadar imanın olup olmadığını insan nasıl anlar dedi. Nasıl anlar? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu şöyle anlattı. Ey ashabım dedi. Zerre kadar imanın kalbinde olduğunu şu şekilde anlayabilirsin. Düşün ki dedi, bir sabah namazı vakti olmuş.
Ama sen uyanamamışsın. Uyku bastırmış, yorgunsun, hastasın, neyse artık. Uyandın, güneş doğmuş. İstemeden olmuş. Uyku hali, dünya hali, insanlık hali. Güneş doğmuş. Eyvah dedin, kalktın, namazım gitti dedin, üzüldün. Sonra akşama kadar, akşama kadar sanki senin sırtında bir hançer saplanmış gibi gezersin ya. Sabah namazını bugün uyanamadım dedin ya. O sanki sırtında bir hançer varmış gibi gezersin akşama kadar. İşte o zerre kadar imanın sende olduğunun en güzel göstergesidir dedi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Aziz kardeşlerim, iman öyle bir şey. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam ne buyuruyor? Kalbinde zerre kadar iman olanı Allah cehenneme vücudunu haram etmiştir. Kim Allah'a ve peygambere iman ediyorsa, ahiret gününe iman ediyorsa, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın müjdesi bu. Ama müjdenin temelinde bizim zerre kadar imanımız bizi nasıl bir şekilde yön veriyor onu düşünmemiz lazım. Bizim hayatımızdaki yeri nedir? İman öyle bir şeydir ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam mümini tarif eder. Mümini tarif eder, münafığı tarif eder. Ya Resulallah dediler bir gün, mümin kimdir, münafık kimdir dediler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki el mümin yera zenbehu fevkahu el cebel. Mümin o kimsedir ki günahını sanki sırtındaki bir dağ gibi hisseden adamdır dedi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Mümin o kimsedir ki günahını sırtında bir dağ gibi hisseden adamdır. O günahın altında iki büklüm olmuştur. Peki ya Resulallah, münafık kimdir dedi. El münafık, münafık da o kimsedir ki yera zembehu, o bakar günahına kezzübe, aynı sinek kanadı gibi, sinek gibi görür kendi günahını. Günahını sinek gibi görür dedi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam münafıkta. O yüzden mümin Rabbine iman eden adam demektir. Rabbine iman eden adam da imanının gereğini yerine getiren adamdır yani. O yüzden aziz kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu bizlere kamil manada imanı nasip eylesin. Yani iman ettim elbette. Allah'a ne kadar hamd etsek azdır. İşte şu kubbenin altında toplanmamız imanımızın şehadetidir elbette. İmanı muhafaza etmek de çok önemlidir. Bu imanın gereğini yerine getirmek de çok önemlidir aziz kardeşlerim. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere ceyyidu imanekum buyuruyor. İmanlarınızı yenileyiniz. İmanlarınızı yenileyiniz buyuruyor Hazreti Muhammed aleyhissalatü vesselam. Demek ki imanlarımızda eskime olur. İmanlarımızda pörsüme olur. İmanlarımızın içerisine Allah'ın istemediği şeyler girebilir. O halde ne yapmamız lazım? İmanlarımızı sürekli taze halde tutmamız lazım. Tazelememiz lazım. Çünkü iman bizim hem yüreğimize, gönlümüze şifa, hem hayatımıza şifadır aziz kardeşlerim.